Ver Adana zirveden ben selam durmak yok omi patlamaya devam yok bundan sonra size sigara <laughs> uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ver Adana zirveden selam durmak yok omi patlamaya devam yok bundan sonra size sigara <laughs> uçuyor yıldızlara müptezel Plakası fır bir korkumu dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbaçı bana versene borç Olmaz lan ulan lan ağlar bir şey tartıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca da dayak yemeye başlıyoruz sonu, sana, Sırtınca, Bir beden selam Durmak yok o mi? Patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara Uçuyor yıldızlara müptezen bayan Ses ver Adana Bir beden selam ama ya devam yok bundan sonra bir